Asırlık bir ömür. Uzun yıllar süren satranç kariyeri. Dünya şampiyonlarına karşı elde ettiği zaferler. Fischer'ın saygı duyduğu büyük usta. Andor Lilienthal. Henüz gençlik yılları. Rakip, ünvanı Alekhine'e kaybetmiş, formunun zirvesinde olmasa bile efsane, satranç tarihinin en büyük isimlerinden Jose Raul Capablanca. Nimzo Hint savunması. Açmaz sayesinde merkez karelerini piyon getirmeden kontrol eder. Bu fikir temel stratejide oldukça önemli. D piyonuyla ilgili esneklik sağlar. Hipermodern satranç felsefesi fikirlerinden biri merkezi bırakıp baskı yapmaktır. Belki bir miktar gelişim üstünlüğü. A3. Hemen bir karar ver. Fil alır C3, B alır C3. Piyon yapısı bozuldu. Fil çifti avantajı. Merkez güçlendi. Capablanca rakip A3 ile tempo kaybettikten sonra fili verdi. Bu kararın bir avantajı, ileride zayıf çaprazdan faydalanmak isterse bir tempo daha kaybetmek zorunda. Kısa rok oldukça doğal bir tercih. Yalnız vezir C2, E4 hayali var. B6. Bu sırayla D piyonuyla ilgili son kararı vermeden fille bu düşünceyi uygular. F3. Bir süredir ertelediği piyon getirme konusunu masaya yatırıyor. D5. Daha geniş, mükemmel bir merkeze bir şeyler koparmadan izin vermedi. Elbette bu karar A3, F8 çaprazı ve ilgili kareleri zayıf bırakır. Fil B7'den gelirse yolunu kapattı. Zayıf C piyonu takas edilebilir.
Sen de 6. hamle gelişim yapmadın. At pek mutlu değil. Bu şartlarda kabul ediyorum. Peki. Fil G5, H6, fil H4. Bu sayede E4 gelebilir. Capablanca güvenli bir kısa rok seçeneğini elinde tutup geri dönüşü olmayan bir karar vermiyor. Zaten bu seçenek cebinde, bekleyebilir. Fil A6. Piyonu alıp E4, rok bozulur. Hemen E4. Kritik bir pozisyon. Çok fazla gerilim var. Mesela G5, sonra piyonu alabilir. Ancak bahsettiğimiz şah güvenliği konusu. Bir diğer seçenek D alır C4. Capablanca temel ilkelere göre bir karar verip problemli filden kurtulur. Fil alır C4. Tabi bu fil de mükemmel sayılmaz. Yine de atak potansiyeli vardı. Alan darlığı sorunu sadeleştirmeler yardımcı olabilir. Fil alır C4, D alır C4. Açmaz. E5. Piyon sürüşüne zorlayabilirdi, lakin vazgeçtiği büyük bir avantaj var. Merkez piyonları esnekliğini kaybetti. Konum kapalı bir karakterde. Şah kanadı zayıflığı artık büyük bir problem değil. Şahı yerinde tutabilir. Fil kaçarsa atın elinde mükemmel bir kare var. E alır F6, biraz sonra piyon düşer. Vezir A4. Vezir D7, vezir alır C4, vezir C6, vezir D3. Evet, piyon peşinde efor sarf etti.
Harika bir merkez. Atak fırsatları verir. Bu nedenle vezirleri tahtada tutuyor. Rakip vezir tuhaf kaldı. At B D7, at E2. Kısa rok, at savunmaya bağlı. Oynarsa fil alır F6, piyon yapısı bozulur. Paldır küldür bir mat saldırısı olabilir. Bir de taktik var. E5. Diğer seçenekler tatsız olurdu. At D5 hemen materyal kaybeder. Şahın yerini belli ederse piyonlar hedefe doğru ivmeli gelir. Neredeyse stratejik bir kayıp. Bu nedenle elindeki en iyi seçenek şahı bir süre yerinde bekletmek. Bu takdirde rakip 3 ihtimali birden düşünmek zorunda. Kale D8. Taktikle savunma. E5 atla alabilir. Kısa rok A5 üstün olduğu tarafta alan kazandı. Vezir C2 muhtemel taktiklerden kaçar ve C4 hazırlar. Vezir C4. Zayıf kare, blokaj, kuvvetli merkeze yüklenme düşüncesi. F4. Savunma fikrini karşıladı. Artık açmazdan materyal kazanabilirdi. Kale C8. Tempo kaybı değil. Ne de olsa rakip de vezirle tekrar tekrar oynadı. F5 ve belki de pratik olarak zorunlu bir karar. Hatları kapalı tutuyor. E5. D alır E5. Burada en doğru tercih piyonu almaktı. Capablanca vezir alır E4 ile birlikte büyük bir taktik hata yapıyor.
Satranç tarihine geçen mükemmel bir vezir fedası. E alır F6. Vezir boşta. Vezir alır C2, F alır G7. Ver kaleyi. Kale G8 zorunlu. At D4 tempoyla. Ve kale E1 mata doğru gider. Ve tabii ki şahın konumu bu taktiklere izin veriyor. Veziri geri vermek zorunda. Vezir E4, kale E1, at C5, şaha yer açtı. Kale alır E4, at alır E4, kale E1, bari tehlikeli geçer piyonu alıyor. Kale alır G7, kale alır E4, şah D7, kaleye at, fil, yeterli bir materyal üstünlüğü, hatırı sayılır bir atak var. Capablanca hamlesini yaptıktan sonra terk ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.